Orta Asya, Altaylar, Tanrı Dağları, Ötüken, Bozkırlardan, başı dumanlı dağlardan, yaylalardan başlayan olağanüstü bir yolculuk. Kayalarda, kurganlarda, anıtlarda yaşayan, taşlara kazınan izler. Binlerce yıl içinde üç kıtaya destanlarla yayılan benzersiz bir hikaye. Düşmanlığa karşı amansız bir yiğitlik ve cesaretin, sancakların gölgesine yerleşen merhamet ve adaletin temsilcileri. Türkler, Horasan ve Maveraünnehir'de, Semerkant, Buhara ve Taşkent'te dünya tarihini değiştiren buluşma. Kubbelerden yansıyan seslerle Anadolu ve Avrupa'ya uzanarak kök salan seçkin birikim. Kervansaraylar, medreseler, darüşşifalar, rasathaneler, külliyeler. Bilim, düşünce ve sanatın yeni ve özgün sayfaları. İnsanlığın ortak mirasına damgasını vuran büyük bir medeniyet. Türklerin dünyası. Üç kıtaya destanlarla yayılan bu benzersiz hikaye, Bilge Kağan'ın deyişiyle doğuda gün doğusundan, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasından, güneyde gün ortasına kadar uzanan topraklardaki izleriyle önümüze açılıyor.
Erken Orta Çağ'a gelindiğinde yaklaşık dördüncü altıncı yüzyıllar aralığında Ak Hunlar yeni bir güç olarak belirmeye başladı. Hindistan'ın kuzey kesimlerinden Hazar'ın batısına kadar uzanan, keza İç Asya'nın önemli bir bölümünü ve Horasan'ın tamamını içine alan büyük bir devlet kurdular. altıncı yüzyıl ortalarında hem İran Sasani Devleti hem de Göktürklerin ortaklaşa faaliyetleri sonucu Akhun Devleti yıkıldı ve toprakları Göktürklerle Sasaniler arasında paylaşıldı. Hunlar arasında dünya tarih yazarlarının en çok dikkatini çeken ve üzerine sayısız çalışma yapılanı hiç kuşkusuz Avrupa Hunlarıdır. Metehan'ın kurduğu Hun devleti bölündükten ve dağıldıktan sonra Hun boylarının bir bölümü batıya doğru çekilmişti. Sonrasındaki birkaç yüzyıl bu boylarla ilgili tarih kaynaklarında herhangi bir bilgi yer almadı.
Bugün geldiğimiz noktada hem arkeolojik buluntular hem e, Latin ve Grek kaynakları ile Çin kaynaklarındaki bilgilerin e, incelenmesi, mukayese edilmesi ve bunların dil e, çalışmaları ile desteklenmesi sonucunda Batı veya Avrupa Hunları olarak bildiğimiz topluluğun e, Türkistan bölgesinde dağılan Büyük Hun İmparatorluğu'nun torunları olduğu artık anlaşılmıştır.
Avrupa Hunları üç yüz yetmişli yılların bir kış mevsiminde Volga Nehri'ni geçerek tarih sahnesine yeniden çıktılar. Karadeniz'in kuzeyindeki alanlar, Orta Asya'daki bozkırların doğal bir uzantısı gibiydi. Bitki örtüsü ve iklimiyle Türklerin alışkanlıkları için elverişliydi. Bu bölgeye yayılmalarının bir nedeni de karşılarına Çin veya Bizans gibi yerleşik bir devlet çıkmamasıydı. Doğu Gotlarına saldırarak yenilgiye uğrattılar. Ardından Batı Gotlarının üzerine yürüyünce onlar daha batıya kaçmayı yeğlediler. Bu tarihten itibaren Hunların önünden kaçan boylar birbirini sıkıştırarak batıya yöneldi. Böylece kavimlerin büyük göçü başladı.
В историческом
Tarih açısından bu kültür, Hun devrine veya Büyük Milletler Göçü dönemine denk geliyor.
Tarixdə xalqların böyük köçü deyilən bir hadisə baş verir erkən orta əsrlərdə, yəni dördüncü əsrdə. Bu təbii ki, Avropa üçün xalqların böyük köçü ola bilərdi. Niyə? Çünki həmin dövrdə Avropaya Çinin şimalından gələn Hun orduları ilk dəfə daxil olmağa başlamışdı. Və Qafqaz ərazisində Hunların, daha doğrusu Şimali Quzey Qafqasya ərazisində üç yüz yetmiş beşinci il qeyd edilir onların alanlarla ilk toqquşmaları haqqında.
Hunlar batıya doğru ilerlemeyi sürdürdüler. Tuna'yı geçerek Trakya'ya kadar ilerlediler. Bu esnada Romalılardan herhangi bir direniş görmediler. Hunların bir diğer kanadı da Kafkaslardan Anadolu'ya indi. Erzurum, Karasu üzerinden Fırat Vadisi'ni izleyerek Malatya ve Çukurova'ya kadar geldiler. Urfa ve Antakya'yı kısa bir süre kuşattıktan sonra Suriye'ye geçtiler ve ardından Kudüs üzerine yürüdüler. Tekrar kuzeye yönelerek Kapadokya, Kayseri üzerinden Kafkaslara ve oradan Hazar'ın batı kıyılarını takip ederek Azerbaycan, Bakü yoluyla ana üslerine geri döndüler. Akıl almaz hızla cereyan eden bu akın karşısında din adamlarının korku dolu hikayeleri Doğu ve Batı kaynaklarında büyük yer tutar.
Avrupa Hunlarının e, coğrafyadaki, Avrupa'daki faaliyetleri sadece bir siyasi olay değildir. Bir farklılaşmanın, e, belki de bugünkü modern anlamda bir kültür ve medeniyetler savaşının ayrışmasının veya ötekileşmesinin de e, tarihidir, devridir, dönemidir.
dört yüz yılına gelindiğinde Hunların baskıları Batı'da iyice hissedilmeye başladı ve temel Hun politikaları bu yıllarda biçimlendi. Hunlar, Roma ve Bizans için büyük bir tehditti. İki büyük imparatorluğu kıpırdamaz hale getirdiler. Orta Asya'da Balkaş Gölü'nden Tuna'ya kadar uzanan geniş bölgede tartışmasız bir egemenlik kurdular ve dünya düzeninde söz sahibi oldular. Tarihin büyük komutanları ve devlet adamları arasında yer alan Attila, böyle bir ortamda yetişti.
Atilla nasıl birisiydi? Buna e, cevap vermek gerekir. Gerçekten e, masallara, destanlara konu olan e, kan dökücü barbar birisi mi? Yoksa e, top, kendi toplumunun algıladığı veya tarihten hissedildiği gibi çok farklı bir Atilla portresi mi vardır? Burada e, Buna en güzel cevap e, yine barbar olarak gören Romalıların Atilla'ya gönderdiği elçilik heyeti içerisinde bulunan, Atilla ile görüşen, Hun ülkesini dolaşan, başkenti iyi tanıyan Priskos'un anlattıklarıdır. Ve şunu çok rahat söyleyebiliriz ki büyük kudreti ve gücü yanında çok mütevazi, kendi toplumundan ayrılmayan yapısı ile sıradan askeri ile aynı şeyleri yiyen, içen müşfik bir Atilla figürü vardır. Devletin en ihtişamlı döneminde devletin ihtişamını yansıtacak büyük ziyafetleri, büyük zenginlikleri sunarken altın kaplar, altın e, kapkacaklar içerisinde ziyafet sofraları sunarken, kurarken tahta, tahta kaşık ve tahta kaptan yiyecek kadar e, sıradan askerinden farksız bir Atilla vardır. Bağışlayan, müşfik ama e, devletle alakalı konularda tavizi ve hatalara hoşgörüsü olmayan da büyük bir diplomat vardır, büyük bir asker vardır ve büyük bir e, devlet adamı vardır. Anlaşılmaktadır ki e, bugünkü Macaristan topraklarında, Macaristan merkezli e, siyasi e, politikaları, siyasi hesapları, siyasi öngörüsü, ufku bir ucunda İstanbul'a, bir ucunda e, İtalya'ya, bir ucunda da aynı zamanda Çin Seddi'ne ve İran e, coğrafyasına dayanabilecek kadar da dünyayı algılayan ve gören bir Atilla vardır.
Attila yönetiminde Avrupa Hun İmparatorluğu en güçlü dönemini yaşadı. dört yüz elli yılına gelindiğinde hem Batı hem de Doğu Roma İmparatorlukları Hunlara yıllık vergi ödüyordu ve halklar üzerindeki egemenliklerini kaybetmek üzereydiler. Bizanslı yazar Priskos'a göre Attila dünyayı sarsmak için doğmuştu. Marcellinus onun Avrupa'yı yerle bir ettiğini yazar. Thomson ise Attila'nın Roma kilise adamları ve iktidar için bir tanrı kırbacı olduğunu söyler.
Ve e, şunu da rahat söyleyebiliriz ki e, Altaylar bölgesinden e, kuvvetle muhtemel e, Avrupa'nın en ücra Baltı'ya kadar, e, en ücra demeyeyim, Baltı'ya kadar çok geniş bir coğrafyaya hükmeden, hakimiyet altına alan e, Hunlar ve Atilla'nın etkisi sadece dönemiyle alakalı siyasi ve e, sosyal e, ve askeri olmamıştır. Sadece savaşlar neticesi galip ve mağlup ilişkisi olmamıştır. Bugün Avrupa dediğimiz Almanya'sı, Fransa'sı, İngiltere'si vesaire, e, bugünkü Avrupa dediğimiz coğrafyanın etnik oluşumu, etnik yapısı, coğrafi şekillenmesi e, Hunların ilk görüldüğü anda e, başlayan birinci, ikinci kavimler e, göçünün, Hunların yol açtığı kavimler göçünün ve daha sonra Hun varlığının, Hun akınlarının bir sonucu e, şeklinde olmuştur.
yirmi Haziran dört yüz elli bir tarihinde Batı Romalı komutan Aetius önderliğindeki karma Roma barbar ordularıyla Attila önderliğindeki Hun orduları Paris yakınlarında karşı karşıya geldi.
Dünyanın iki büyük gücü o dönem itibariyle Roma İmparatorluğu ile Büyük Hun İmparatorluğu'nun, e, Avrupa Hun İmparatorluğu'nun askerleri Katalon Ovası'nda karşı karşıya geldi ve bu çatışma yirmi dört saat sürdü. Bu çatışmanın sonuçları ile ilgili tarih yazarlığında e, bir mutabakat sağlanmış değildir. Yani galip taraf kim? Roma mı? Atilla ordusu mu? Ama yine de kaynaklardan saptanan bilgilere göre Roma'nın kayıpları daha büyüktü.
Attila fazla zayiat vermeden ordusunu korumuş olmalı ki, üzerinden bir yıl bile geçmeden İtalya seferine başladı. Roma'da ise kendisine karşı koyacak ordu yoktu. Bu sefer sonucunda Papa Leo, Attila'nın ayağına geldi. Teslimiyet bildirerek Roma'ya dokunmamasını rica etti. Attila, teslimiyet ifadesinin samimi olduğuna ikna oldu ve kendisine bağlandığını düşündüğü Roma'yı koruması altına aldı. Attila'nın ölümünden sonra Hun İmparatorluğu hızla zayıflamaya başladı. Bu tarihten sonra Hun devleti zamanla dağıldı ve devleti oluşturan boylar doğudan gelen yeni Türk boyları arasında eridi. Bölünüp dağılan Hunların ardından uzun bir süre Türk yurtlarını bir araya getiren güçlü bir devlet görülmedi. Bazı boylar savaştı fakat zafer kazananların egemenliği kısa ömürlü oldu.
Bu kargaşa döneminde Avarlar bölgede üstünlük sağlayıp Avar devletini kurdular. Hun hükümdar ailesinden gelen Aşina boyu da uzunca bir süre bu devletin bünyesinde varlığını sürdürdü.
Нам китайские источники говорят о том, что главной
Çin kaynakları bize Türk İmparatorluğu'nda baş hanedanın yani Kağan soyunun Aşina soyu olduğunu anlatır.
Каганской тюркской Ашина или племя Ашина, или, может быть, мы ее можем назвать.
Ve hatta ona Aşina Hanedanı diyebiliriz.
Aşina boyu Altayların güney kesimlerine yerleşmişti ve Avarlar için maden çıkarıp işliyorlardı.
Во всяком случае, мы можем однозначно говорить, что
Her durumda biz açıkça Aşina kelimesinin etimolojisini gök yani mavi Türk kavramına bağlayabiliriz.
этимология, как и тюркское слово «к» или ашейна, хатана сак,
Aşina, Sakça mavi gök rengi demektir.
небесный цвет. Вот эта династия с пятьдесят первого по восемьдесят второй
İşte bu hanedan beş yüz elli bir ile altı yüz seksen iki ya da yedi yüz kırk dört yılları arasında bütün Türk halkları üzerinde egemenliğini sürdürmüştür.
годы главенствующая над всеми тюркскими народами. И именно благодаря этой династии
Bu hanedan sayesinde bu kocaman göçebe imparatorluğu oluşturulmuştur.
Doğru zamanda ve güçlü bir şekilde ortaya çıkan Aşina boyu, Avarları yendi ve önderleri Bumin, İlhan ünvanını alarak kurulan yeni devletin başına geçti.
в тысяче, значит, в пятьсот сорок втором году
beş yüz kırk iki yılında Çin kaynaklarına göre Bumin Kağan'ın Türklerin hükümdarı olduğu, Türkleri tek bir devlette birleştirdiği ve bu devletin Çou, Tsi ve diğer Çin devletleriyle diplomatik ilişkileri başarılı şekilde yürütmeye başladığı bilinmektedir.
известно, что Ган Бумын стал тюрков, которые объединились в единую как бы страну, которая стала достаточно успешно вести дипломатические с Чжоу, с династией Ци, китайскими государствами,
Böylece beş yüz elli iki yılında Ötüken merkezli Göktürk Devleti'nin temelleri atılmış oldu.
Göktürklerin ilk dönemi de mitolojik olarak e, kaynaklarda anlatılmıştır. Ama tarihsel bilgilere baktığımızda Göktürklerin menşeini çok açık bir şekilde Hunlara götürebiliyoruz. Bu süre içerisinde e, esasında Göktürkleri kuran hanedanın Altay Dağları'nda yaşadığını ve Hunların kuzey boyunu oluşturduğunu biliyoruz.
ведущими в это время с Китаем, безусловно.
O zamanki farklı yazılı kaynaklarda, yani Soğutça, Türkçe, Roma ve Bizans dillerinde, hatta Yunanca kaynaklarda da Türk terimi ortaya çıkar.
Источников совершенно по-разному письменных источников на согдийском, на язык, греческом источниках термин тюрк.
Göktürkler kendilerini Türk olarak tanımlarlar ve diğer kabileleri veya boyları da kendi isimleriyle anarlar. Mesela Oğuzlar, Tatarlar, Kimekler, Onoklar gibi ya da Türgişler gibi. Peki diğer boylar veya kabileler Türkçeden başka bir dil mi konuşuyordu? Hayır, onlar da Türkçe konuşuyorlardı. En uzak ihtimalle Türkçenin aksanlarını ya da ağızlarını konuşuyorlardı. Peki bu noktada Türk neden merkeze oturuyor? İşte burada bu sorunu Göktürkler üzerinden çözebiliyoruz. Göktürkler kendilerini Türk olarak tanımlarken aynı zamanda otoriteyi ve merkezi oluşturuyorlardı.
Ötüken, Orta Asya mitolojisinde kutsal başkentti. Türklerin yeryüzünde ilk var olduğu, oradan dünyaya dağıldığı yer olarak kabul edilir ve Ötüken Dağı'nın koruyucu bir ruhu olduğuna inanılırdı. Aynı zamanda Orhun Nehri'ni besleyen kaynaklar bu bölgedeydi. Artık Göktürkler, Altaylardan doğuya uzanan bozkırların tek hakimiydi.
Жана Бумундун иниси Истеми экөө өзүнүн
Bumin Kağan ve kardeşi İstemi devletin sınırlarını genişlettiler. Genel olarak Orta Asya'nın doğusunda Büyük Mançurya bölgesinden başlayıp batıda Hazar Denizi'ne kadarki bölgede büyük bir devlet kurdular.
Göktürkler zaman kaybetmeden İstemi Kağan komutasında batıya yöneldi ve Aral Gölü'ne ulaştı. Göktürklerin ortaya çıkış ve yükseliş destanları ise çeşitli yorumlarıyla günümüze kadar ulaştı. Aşina Hanedanı'nın bayrağında mavi zemin üzerine bozkurt kafası yer alırdı. Göktürkler birkaç yıl içinde muazzam bir imparatorluk kurdu. Sınırları doğuda Kingan dağlarından batıda Volga Nehri'ne kadar uzanıyordu. Geniş bir coğrafi alanda dağılma riski vardı. Yeni yükselmekte olan bu devlet için halkı bir arada tutma siyaseti daha akılcıydı. Bunun muhtemel bir nedeni de Çin'den Bizans'a uzanan İpek yoluydu. Volga'nın doğusunda kalarak Çin, İran ve Bizans'la İpek yolu ticaretinde söz sahibi olmak için mücadele verecekleri bir süreç başladı.
Göktürkler Çin'e doğru uzanmaya başlayınca, Çinler tarafından fark edilince onların da dikkatini çektiler ve Çinlerle Türkler arasında ilişki başladı.
İlk olarak Çin'in kuzeyindeki pazarlarda at ipek alışverişine başladılar. Yani at sattılar, karşılığında ipek aldılar. Bu önemli bir gelişmeydi. Bu arada Çinliler Türkleri yakından tanıyan bir Soğutlu, yani İrani bir elçiyi beş yüz kırk beş yılında Göktürklere göndererek onları resmen tanıdı. Çinli elçi geldiği zaman, Çinli yani aslında Soğutluydu ve adı Annopanto idi. Göktürkler kendi aralarında çok sevindiler ve birbirlerini tebrik ettiler. Şöyle dediler kaynağa göre. Büyük ülkenin elçisi geldi, bundan sonra ülkemiz yükselecektir. Bu ilk dış temas ya da ilk uluslararası münasebet gibi değerlendirilmelidir.
İpek yolu Kaşgar'dan Şapurgan ve Türkistan'ın güneyine, buradan Horasan'a geçerek Rey ve Hemedan'dan Bizans, İran sınırına kadar geliyordu. Sınırdan ise Bizans'ın başkenti İstanbul'a gidiyordu. İpek yolu Çin'le Bizans arasında ticari bir köprüydü. Bu uzun yol, Çin'den İran sınırına kadar yüz elli gün yürümeyi gerektiriyordu. İran'ın doğu sınırından batı sınırına kadar olan mesafe ise seksen gündü. Çin bu dönemde İran'dan çivit otu, halı ve değerli taşlar satın alırdı. İran ise Çin'den aldığı ipek kumaşları batıya satardı ve Bizans altınları İran'a akardı. Göktürkler, Orta Asya'da siyasi ve askeri ilişkileri başarıyla yürüttü. İpek yolunda yapılan ticaretten büyük kazançlar sağlamaya başladı. İpek yolunun geçtiği güzergahlar çok değerliydi. Bölgedeki devletler ya sahip olmak istiyor veya elden çıkarmak istemiyorlardı. Bu yüzden savaşların sonu gelmedi. Zaman zaman da uzun süre etkili olamayan barış anlaşmaları imzalandı. Göktürkleri muzaffer bir devlet çatısı altında toplayan büyük komutanlarından İstemi Kağan, beş yüz yetmiş altı yılında öldü.
İstemi Han öldüğünde Bizans elçileri Göktürk topraklarındaydı. Bu arada e, Bizans'ın bazı olumsuz tavırları söz konusuydu. Aynı zamanda e, yas günlerinde rahatsız edilmeleri herhalde Türk Şah'ı biraz çileden çıkartmıştı ki Rum e, Bizans elçilerine yönelik serzenişleri tarih kayıtlarına geçmiştir.
E, Avarların veya diğer bir adıyla Uvar Hunilerin Bizans tarafından himaye edilmesi hoş karşılanmamıştı. Bunu ifade eder. E, ve Bizans'a bazı mesajlar vermeyi de ihmal etmiyor. Bu arada Uvar Hunilerin himaye edildiğini söyledikten sonra biz oraları çok iyi tanırız, çok iyi biliriz. Yani gelebiliriz ve yapacaklarımız var mealinde sanıyorum. Mesaj ileterek e, Dnieper'in yerini, Meriç'in yerini ifade ediyor. Roma'yı bildiklerini ifade ediyor. Hatta bize kafa tutan alanları, Onogurları görüyorsunuz diye, Onogurlar ve alanlar da o dönemde batıya gelmişti. Ama perişan bir halde gelmişlerdi e, Göktürklerden kurtularak. Tüm bunları bir arada Bizans elçisine iletiyor. Buradan birkaç sonuca varabiliyoruz. Bir, demek ki o dönemde Göktürk İmparatorluğu Bizans'a kafa tutacak kadar çok güçlüydü. Bir bunu ortaya koyuyor. İkinci yönü ise gerçekten de e, esaslı bir yazılı kültüre sahip olan uygarlıklarda olabilecek kadar, hatta bunun ötesinde bilgiye sahip olduğunu. Çünkü aynı dönemde biz Latin batılı kaynakların Orta Asya ile ilgili sağlıklı bilgileri olmadığını biliyoruz. Hatta fantastik hayvan ve bitkilerle süslüyorlar o dönemde Asya'yı anlatırken. Oysa Türk Şat'ın çok sağlıklı bilgilere sahip olduğunu, coğrafya bilgisine sahip olduğunu, strateji bilgisine sahip olduğunu bu cümlelerden algılıyoruz. Buradan e, çıkarılacak üçüncü, belki de en önemli e, bir sonucumuz da Bizans'ın, yani İstanbul'un ta o dönemlerden Türk fethi stratejilerinde artık yer almaya başlaması bilgisidir. Çünkü bizzat oraya da geleceğiz diyor. E, zaten kısa bir süre geçmeden Kafkaslara dayandı Göktürk ordusu. Ta bizim Posof Erzurum çizgisine kadar gelmişti.
Göktürk Devleti muazzam bir güce ve güvene sahipti. Çin'in kuzeydoğusunda Mancurya'dan başlayarak Moğolistan, Altaylar, Doğu ve Batı Türkistan, Kazakistan ve Kafkasların kuzeyini içine alan topraklarda hakim durumdaydılar.
Göktürkler Türk tarihinde model devlettir. Biz Göktürklerin sosyal yapısında, devlet teşkilatında, idare mekanizmalarında, sosyal, dinde, her şeyinde bütün Türklerin özünü bulabiliyoruz. Bir şablon oluşturabiliyoruz. O şablonla Osmanlı'yı da anlayabiliyoruz. Çünkü Osmanlı Göktürklerin süzülmüş halidir. Türkiye Cumhuriyeti'ni de anlıyoruz. En başında at olmak üzere, Türk kimliği olmak üzere bütün Türk tarihi boyunca en önemli devlet Göktürk Devleti'dir. Bir model devlettir.
Ayrıca biz Göktürklere bakarak Göktürklerin öncesini de çözebiliyoruz. Mesela Hunları Göktürk Teşkilatı'na bakarak daha iyi anlayabiliyoruz. Ya da Avrupa Hunlarını, Avrupa Peçenekleri, Kıpçakları, Avarları anlamamız da mümkün. Böyle bir ayna gibi de düşünebiliriz. Stratejik bir temel dayanak noktası şeklinde de değerlendirebiliriz. Göktürkler bunun ortasıdır, mihenk taşıdır, hatta başlangıcıdır denebilir. Bir modeldir, modern deyimle.
Göktürklerin ekonomisi karmaydı. Doğa koşullarının müsait olduğu bölgelerde hububat yetiştirir, bozkırlarda ve yaylalarda yarı göçebe hayvancılık yaparlardı. Aynı zamanda çok sayıda insanın katıldığı sürek avına çıkarlardı. Yaygın olarak besledikleri hayvanlar at ve koyundu. Az miktarda genellikle taşımacılık ihtiyaçları için deve de bulunurdu. Sığır sadece ormanlık bölgede yaşayan bazı kabilelerde görülürdü.